Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 Nisan 2022 Pazar. Bakalım gökyüzünde neler varmış. Umarım sizler için de güzel bir pazar günü olur. İstanbul'da dün hava inanılmaz derecede güzeldi. Adeta bir yaz günü gibiydi. Ama bugün gök gürültüleri, biraz şimşekler ve yağmur vardı sabah saatlerinde. Yani biraz değişti dünkü havada değil. Umarım sizin bulunduğunuz yerde hava güzel ve tadını çıkarabileceğiniz bir pazar olur. Gelelim gökyüzüne, bakalım gökyüzünde neler var. Ay Boğa burcunda, bugün tüm gün Boğa burcunda ilerliyor ve büyüyen fazla. Boğa burcu hayattan zevk almamızı, keyif almamızı, hayatın tadını çıkarmamızı ön plana çıkarır. Duyularımızı ön plana çıkarır. 5 duyumuz da normalden daha iyi çalışır. Haz almaya odaklıdır Boğa burcu. Yine aynı zamanda güven duygusuyla çok birebir bağlantılıdır. İlişkilerimizde güven duygusuna önem veririz daha çok ve bunun üzerine kurmaya çalışırız. Ay Boğa'dayken bir ilişkiyi sağlamlaştırmak çok doğru sonuçlar beraberinde getirebilir. Mesela şimdi bu ay Boğa'ya denk gelecek diye bir şey yok ama sürekli Ay Boğa burcuna giriyor her ay. Bir evlilik, nişan, söz ya da ilişkiyi ciddiyete bağlama gibi konularda ayın Boğa'da olduğu günleri seçmek onun daha uzun vadeli ve kalıcı olmasını sağlayacaktır. Boğa burcundayken tanıştığınız ve ilişkiye başladığınız biriyle olan ilişkiniz daha uzun sürecektir. Yine Boğa burcu damak zevkiyle çok alakalı arkadaşlar. Damak zevkini inanılmaz derecede artırıyor. Dolayısıyla kilonun üzerinde olumsuz etkileri oluyor. Bir de ayın büyüdüğünü düşünürsek, ay büyürken beden su toplar ve daha çok kilo almaya yatkındır dolunaya kadar. Boğanın da lezzet ve haz düşkünlüğünü bir araya getirirsek biraz iştah yönünden problemler yaratabilir ama damağımızın zevki yerinde olacaktır diye düşünüyorum. Bu süreçte Ay Boğa'dayken yediklerimize dikkat ediyoruz. Açı olarak bugün çok öyle fazla bir açı yok ama iki tane açımız var. İkisi etkili. Bir tanesi sabaha karşı oldu. 2'yi 10 geçe Merkür'le Güneş kavuşumu vardı. Bazılarının deyimine göre Merkür Güneş'in kalbinde oluyor burada. Yani tam bir Merkür Güneş kavuşumu. Bunun iyi ve kötü yanları da var. İyi yanı nedir? Fikriniz desteklenebilir. Eğer sizin fikrinizi destekleyen, düşüncelerinizi destekleyen, size önem veren, sizin de önem verdiğiniz insanlar varsa bugün ve yarın destek bulabilirsiniz. Fikirleriniz, öngörüşleriniz için, öngörüleriniz için. Bu anlamda iyi gelecektir. Ama öte taraftan Bir olumsuz tarafı da eğer sizi destekleyen, sizi önemseyen yetkili insanlar yoksa fikirleriniz onların ışığı altında yok olabilir ve kaybolabilir, değerini yitirebilir. Dolayısıyla onları fikirlerinizi ifade etmek için daha sonraki bir zamanı seçmeniz gerekebilir. Onun için eğer kafanızda bir fikir, bir proje, bir düşünce varsa, kendinizi bilginizi ön plana koymak istiyorsanız öncelikle etrafınızda sizi destekleyen ve sizi önemseyen kişiler var mı yok mu ona dikkat edin. Ona göre harekete geçin. Yoksa bekleyin. Varsa destek olabilecek birisi, o zaman bu düşüncelerinizi ve bilginizi ön plana çıkarabilirsiniz. Tabii ki Merkür aynı zamanda ulak gezegen olarak insanlardan tanrılara, tanrılardan tanrılara, tanrılardan insanlara ulaklık yapıyor. Dolayısıyla dileklerimiz, niyetlerimiz, aklımızdan geçenler, zihnimizden geçirdiklerimiz, hayalini kurduklarımız bilgi olarak Yaradan'a ulaşmakta daha kolay bir yoldan geçiyor diyebiliriz. Daha böyle temiz, açık bir frekans var diyebiliriz bugün ve yarın. Bugün daha güçlü olmak üzere. Bu iki güne etkileyen bir açı. Diğer bugüne ait olan açımız ise Ay-Uranüs kavuşumu akşam saat 20.46'da gerçekleşecek Türkiye saatiyle. Ay-Uranüs kavuşumu sürpriz beklenmedik gelişmeleri beraberinde getirebilir. Bu eğer hayatınızda biri varsa bir ilişkiyle ilgili alınan önemli bir karar olabilir. Finansal olarak sizi sürpriz bir seviyeye taşıyacak bir karar olabilir. Ay büyüyor, Ay Boğa burcunu sever. Dolayısıyla bunun daha çok olumlu olacağını düşünüyorum. Olumlu sonuçlar getireceğini düşünüyorum. Ama eğer sizin kendi haritanızda doğal olarak Uranüs'le Ay'ın bulunduğu bu noktaya sert bir açınız varsa, bunun için de astrolojiden anlıyor olmanız lazım bilmek için. Sert bir açınız varsa o kadar olumlu etkilemeyecektir arkadaşlar. Sürpriz beklenmedik olayları tetikleyecektir ama genel olarak hepimizin üzerindeki etkisine bakarsak güzel, bizi sevindirecek finansal, güvensel veya sevgisel, hassal bir takım sürpriz güzel gelişmeler tetiklenecektir. Evet, benden bugünlük bu kadar. Güzel bir pazar olsun. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.